Hadi uçsun. Hadi uçsun. O zaman sonra git, ben bu taraftan gideyim. Oh.
Advancing!
Oh. Bunlarda küçük bir silah lazım. Böyle MP5 gibi. Burada bir adam vardı. Burada bir adam vardı.
Deck's clear.
Wow.
Shit, we got gunboats right on our tail. They ain't gonna let us go without a fight.
Oh, oh, oh. Ah! Ah, şurada kullan varmış, tamam. Hangisi, bu mu bu mu? Buna gidelim. Oo, patlayıcılara karşı.
Alongside! Keep fire on them! Don't let them get aboard!
Patlayıcıya karşı güvenli bir yelek giydik.
They're mounted MGs on each side of the barge!
Ah! Suya düşmeyi unutmuş. Oh! Yandan gelecekler diye korkuyorum arkaya bakarken. Havadalar mı ya? Başka silah var mı burada?
Boarding us! Enemies on the lower deck!
Oh!
They're still on us, Mason!
Nereden vuracağım? Üst kata mı çıkmalıyım bir saniye? Bir saniye. Oh, bir saniye. Seni de patlatayım, öbür tarafa geçeceğim çabuk.
Blow those bastards out of the water!
Bu tarafta başka yok, öbür tarafa geçelim. Oh. Oh, RPG güzel. Hadi. Yalnız hangi silahı bıraktık RPG için? Aa, Kalaşnikov'u bıraktık. Bence Kalaşnikov'u alalım. Aa. Heh, şu tarafa gel, evet evet o tarafa gel. Aa, o tarafa gelme. Ha, orada kimse yok. Hadi. Bazuka. Aa, bazuka gitmiş.
That's the last of the gunboats! Okay, Mason, we're clear.
Aa, bazuka gitmiş.
Open up the container.
Evet.
Give me a hand with this, Mason.
Nerede ya? Oh.
Hadi içeride olsun Woods. Aa!
God. Woods, are you in there, brother?
Ah, hastalık vardır orada.
Bodies were badly decomposed. These men have been dead for weeks.
Buradan kimse sağ çıkamaz ki. Kimse.
Woods.
Yani Woods'un ölmemiş olması gerekiyor ileriki zamanda onu gördüğümüze göre.
Frank?
Ve Woods.
Frank! It's me. It's me, Mason. What did they do to him, Hudson?
Uf.
Shit! We got Hind right on us!
Valkyrie Launcher'ını kullanacakmışız bu aleti düşürmek için.
Get Woods to cover! Come on, Woods!
Oh! Oh!
That arms crate is a gold mine! Grab the TGM!
Oh! Ha bu Stinger şeyde de vardı.
Take it down!
Modern Warfare 3'te de vardı. Alet nerede şimdi? Oh.
Blow it out of the sky, Mason!
Aa, bir saniye. Ah, boş harcamak istemiyorum. 3 tane mermi var. Geç alabiliriz herhalde. Hadi. Ah, kaçırdım. Tamam. Sorun yok. Sabit dur. Ah, yine kaçırdım. Havada patladı füzemiz. Sabit dur lanet. Oo, güzel. Mermin, ah, şurada mermi yazısı var. Bir saniye ya.
We're ground! Woods is going under, Mason!
Oh.
I'll get him!
Üzerimize de düşebilirdi. Hop hop. Aa, silahımız orada kaldı ama. Vay be. Yine bu cesedi kesin ben taşırım.
We've probably attracted the attention of every MPLA foot soldier in the area.
Ceset değil de. Bu bayılmış arkadaşı.
We need to move.
Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Teklimiz de mi yok elimizde? Evet, teklimiz de yok. Burası ne? Tas.
Come on, Woods, I've got you. I got you, brother.
Madem gizliyiz bir susturucu taksaydın silahına ya.
Village ahead. The antenna means they've got a radio.
We can call Savimbi for emergency extraction.
Hold!
Wow.
Take cover behind that log.
Wow. Oğlum sessiz olun lan.
The hell are Cubans doing here?
Sus.
They're just kids.
Aa, bunlar çocuk. Aa. Tokatladı.
Soldados inimigos foram vistos na área.
Tabii genç yaştan asker olarak yetişiyor bunlar ki ileride.
Você se chama soldado?
<gasps>
Volta ao seu lugar.
Oh, fark etmedi.
Continua chorando por sua mãe? Você quer ser criança ou quer ser homem? Mexe-se! Procura a área toda por ele!
Tam zamanı hadi. Hadi Frank Woods hadi.
Stay low. Keep your head down.
Oh, oh, oh.
Don't move. Let them pass.
Tamam, hareket etmiyorum.
Okay, on my lead, we run for the wooden hut.
Tamam.
Now.
Kalkabilir miyim ayağa? Kalktım. Etrafıma hiç bakmıyorum. Oh!
Don't move. More patrols passing by.
Oh, tamam.
On my go, we head for the grass.
Tamam. Bir tanesi yaklaştı, onu vursan. Ha, gitti.
Stay close.
Tamam. Ah. Hadi. <clears throat> Nerede ya? Dümdüz gidiyorum şu an. Follow yazısına doğru. Hiçbir şey göremiyorum çaldıklardan. Oh, arkadaş buradaymış, tamam.
Hold position. They're right in front of us.
<gasps>
Okay, we're clear. Move out of the grass.
Tamam, yürü. Ayağa kalkabilir miyim? Kalktım. Vallahi kalktım. Şu an koşmuyor.
You'll be okay, Frank. I'm gonna radio for help.
Oh be. Öyle.
I'll take care of Woods.
Yükten kurtulduk. Ama silahımıza evet tahmin ettiğim gibi susturucu yok. Nasıl yapacağız o zaman gizli görevde susturucu yoksa?
Watch yourself up there. Try not to draw any more attention.
Burada kimse var mı? Dikkat çekmemeye çalışıyorsun da. Susturucu yok. Wow. Burayı niye açtık? <gasps> Bu kırmamızın bir gereği yok ki. Bunda bir işe yarar bir şey. Bu ne? Dragunov. Dragunov'u buraya koydularsa işimize yarayabilir. Ama burada mermiyi doldurabiliyoruz. Mermiyi nereden doldurduk ki? Neyse o silahı almak istemiyorum şu an. Silahım güzel. Eğilerek gidelim de ne olur ne olmaz. Çok kimseyi göre... Oh, şurada birini görüyorum. Şurada bir adam. Açık pencereden içi. <gasps> 3 kişi orada var. Sanırım yavaş yavaş gitsem kimse görmez. Oh! Oh. Güzel. Animasyon başladı.
Mullah Rahman. Do not concern yourself with local politics. Prosta marionetka. Как ты.
Oo.
Делай. Как сказано.
You're a dead man unless you do exactly as I say. Tune the radio to...
Ah hadi ama. Niye bozdun?
You're going to kill me, see?
No one move or this fucker gets...
Americano le está diciendo que no se mueva.
Oh, hiç iyi olmadı. 1, 2.
Shut up!
Kaç kişiler? 2, 3 kişiler.
Él piensa que está en control, pero él no es.
I said shut up! Lower your weapon! I swear to God, I'll kill this bastard!
4, 5 kişiler. Tamam.
Los americanos no saben nada sobre la lealtad.
Çatışma yok o zaman. Aa, çocuklar var arkada.
Quizás nosotros deberíamos demostrar.
You son of a bitch!
<gasps> Vur. Ya ben de o seni vurmuştum şimdiye. <gasps> Ah. İki kişi bombanın üzerine yattı orada. Bilmiyorum, fark et.
Archie, we're moving! Get to the beach!
Eyvah. Kontrolü niye hemen bana verdi?
Negative, we're on our own. Head for the river!
Damn it, Mason! Sounds like half the village is on our ass! What the fuck happened back there?
Koş Hudson koş.
Can it, Hudson? Just keep moving!
Arkada kaç kişi var? Ah, keşke Dragunov alsaydık.
They're closing in on us! We gotta buy some time!
Neyse. Bu silah da güzel. Ah. Nerede diğeri? Ah.
Use the Poacher's platform to snipe! Get up high! Provide cover fire!
Oh! Biri bozuk attı. Bir bozuk attıysa bir daha atar. Sen mi attın? Bir daha attı. Oh, bu sefer daha geldi. Bir el bombası atalım oraya doğru.
We gotta get moving, Hudson!
Ne olur ne olmaz.
Throw smoke!
Smoke out!
Oh, smoke.
Grab Woods!
Kodun tuşları sürekli aynı. G el bombası, 4 smoke.
I got him! Let's go!
Onu da şimdi fark ettim. Oh, kaçalım, tamam. Hadi hızlı hızlı. Ah, şurada ağaç ev mi var? Evet, ağaç ev var sanırım.
We gotta make another stand!
Get Woods in cover!
Ah, şurada var. Şuraya çıkayım.
Rig some animal traps!
Wow. Aa, hayvan tuzakları kur dedi tabii ya. Aa, çok yavaş kuruyor.
They're still coming!
Bir tane daha kuralım. Bu da son.
Ah, keep firing, Hudson!
Oh!
We gotta make a run for the river!
Hudson sen de savaş. Yine bir tane bazukacı var.
Throwing smoke!
<gasps> El bombası.
Now!
Tam bazukacı yanımıza geldi.
Come on, Woods. We're getting out. I got you, brother.
Alın bakalım el bombalarını.
Keep moving!
Damn it!
Hadi geldik.
MG truck on the waterfall!
I'll deal with it! Get Woods in cover!
Oh. Şu araba niye patladı ki? Hadi Hudson sen de savaş.
There's too many of them!
Evet, defend, tamam. Oh, ağaç kütüğüymüş. Diye. Oh, mermi deposu.
Incoming mortars!
Tamam, güzel. Bu ne? Ha, bizdenmiş. Hudson vur adamları, kaçırıyorsun hep. El bombası. Eyvah Frank. Heh. Havan topçu takımı var, evet. Oo. Şuna vurmak istiyorum.
There's a boat on the beach, come on!
Koş, tamam. Bir sis bombası. Hadi koşalım. Hadi.
Come on!
Hadi az kaldı.
Come on, we're getting out!
No.
Aa!
Fucking Russians. Damn it. No way out.
Ruslar. Pis Ruslar. Aa.
What the?
<laughs> Ay. Ajanmış demek. Kim?
You thought I was
Ah, Savimbi. Tabii ya.
Hurry! Come!
Pek sevilesi bir tipi yok ama arkadaşın. Yine evet, hayatımızı kurtardı. Güzel.
Well, we got him, Mason.
Savimbi. Aa! Aa!
Can't kill me.
Frank Woods. Ama şey öldü ya, Hudson. Ha, ölmemiş, tamam. Bin adam, vurulmadan daha fazla bin.
You can't kill me. Thanks to your old man. Put it all on the line for me. For honor, friendship.
Savimbi.
Yeah. It's just like you, kid.
Uf. Evet, modern çağlara mı geldik? Bakalım bakalım. Direkt briefing ekranı geldi, tamam. Evet, yeni bir görev, tamam. Arkadaşlar burada sonlandırıyorum. Sonraki bölüm devam ediyoruz.